Ya Remzi ya.
Kadriye anne, Cici Baba Remzi'nin evlilik teklifini neden kabul etmedin?
Ay kız Hatice, bu defa aynı hataları yapmak istemiyorum. Çok hızlı gidiyoruz çünkü yani. Dedim ki aynı hatalar olmasın. Ben bu aşkı böyle sindire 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 yaşayayım dedim.
En güzeli. Biliyor musun en güzeli. Biz de kocişimle öyle yapmıştık.
<laughs> Ay kız Remzi, Allah iyiliğini versin.
Ne diyor Remzi Baba?
He, birazdan geliyorum, bir şeye ihtiyacım var mı diyor.
Gelmesin.
Nedenmiş o?
Şeyden, Alara'nın altını değiştireceğim.
E canım gider odada değiştirirsin sen altını.
Olmaz, kokuyu biliyorsun. Çok koku oluyor.
Allah Allah, ne var canım, parfüm sıkarsın olur biter. Aa.
Ya uf, eniştem istemiyor ama.
Ya Allah Allah. Bırak enişteni ya, hiç önemli değil. Ben zaten Remzi'ye ne dedim biliyor musun? Hüseyin bu olaya daha alışamadı, çok tepkili. Yavaş yavaş onu biraz alıştıralım dedim.
Doğru diyorsun. İyi demişsin Remzi Baba'ya.
Ya Remzi ya, ilahi ya.
Her yeri donatacağız arkadaşlar. Mahalleye adımını atamayacak.
Harika fikir abi.
Donatmak bizim işimiz abi.
Remzi Baba Kadriye anneye evlenme teklif etmiş Hüseyin. Hayırlı uğurlu olsun.
Dedikodu yapma Yakup, çay yap.
Vay be. Kadriye anne bile tekrardan evleniyor. Ben kesin evde kaldım.
Annen kiminle aranı yapsa beğenmiyorsun Yiğido. Sonra gelip burada ağlama boşuna.
O işler öyle olmuyor işte Yakup abi.
Ismarlama aşk olmaz Yakup. Olacaksa Hatice'm de benim aşkım gibi olmalı.
Enişte, Remzi Baba yola çıkmış bize geliyormuş.
Sağ ol Hatice. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Benden duyduğunu söyleme ama enişte. Ha bir de kocişimi benim yerime öp.
Öpemem Hatice. Adamı hasta etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.